Futbolkolig'ten iyi akşamlar. Los SAKATLİCOS Pompacılar maçıyla birlikteyiz. Maç birazdan başlayacak. İki takıma da başarılar diliyoruz. Ve ilk düdük. Şimdi Los SAKATLİCOS hata, kale önünde tehlikeli pozisyon diyebiliriz. Defans çok kalabalık ve ilk gol. Los SAKATLİCOS takımı bir sıfır öne geçiyor. Defansta bir top kaybı, kaleye doğru bir vuruş. Ve maç bir bir oluyor. İlginç bir gol. Maçta bir birlik eşitlik söz konusu. Los SAKATLİCOS takımı sol kanattan gelecek. Top hala oyun alanında. İçeriye doğru çevirdiler ama bir korner kazandılar. Korner atışı kullanıldı. İçeriye doğru bir kafa vuruşu. Kalecide kaldı top. Kaleye yakın bir noktadan frikik atışı kullanacak Pompacılar takımı. Ahmet topun başında. İçeriye doğru açtı. Ama yanlış kişiyle buluştu top. Atak devam edecek. Uzaklardan bir vuruş. Net bir kurtarıştı kaleciden. ikiye bir bir mücadele o noktada geçmeye çalışıyor ama faul. Kaleye çok yakın bir nokta. Ahmet yine topun başında paslaşılarak kullanıldı, out. Defans arkasında mükemmel bir pas, kaleciyle karşı karşıya. Uzaklaştırılmak istedi top. Çok tehlikeli bir pozisyondu gerçekten. Ahmet sola doğru oynadı. Tekrar Ahmet. Rakibini geçmek yerine pas atmayı tercih etti. Ortaya doğru çevirdi Ahmet. Tekrar almak istedi ama top kalecide kaldı. Maçta iki bir Pompacılar üstünlüğü var. Los Sakatlikos'un baskıları devam ediyor. Defanstan uzaklaştırmaya çalışıyorlar topu. Ve korner. İçeriye doğru kullanıldı. Çok az farkla dışarı çıktı top. Ahmet topun başında, kaleye doğru out. Korner atışı kullanıldı. En son noktaya doğru. Çok güzel geçti rakibini. Topu önüne almak isterken ikinci rakibinde takıldı ve o noktada bir top kayboldu ve Los SAKATLİCOS hata başladı sağ kanattan. İçeriye doğru çevirdi, bomboş kaleciyle karşı karşıya, çok sert bir şut. Ama out'a gönderdi topu. Kaleye yakın bir nokta. Free kick atışı kullanılıyor. Barajdan dönen top son çizgiye kadar tekrar gitti. İçeri çevirmek istedi. Ahmet topu aldı o noktada ama en geriye doğru döndü. Tekrar bir ara pas denemesi oldu ama bir top kaybı. Los SAKATLİCOS takımı uzaklardan bir vuruş. Ve Los SAKATLİCOS takımı bir gol daha buluyor.
Golün adı Mehmetcan. Şimdi bir Los SAKATLİCOS hata. Defans kapanmış durumda. Sağa doğru oynandı. Almak için mücadele etti ama top kaybını gideremedi. Güzel bir müdahaleyle topu takımına kazandırdı o noktada. Hala bir baskı var orada. Top defanstan yeni bir atak doğurdu resmen. Sağa doğru Ahmet tekrar bırakmak istedi ama out. Maçta durum iki iki. Ahmet sola doğru tekrar Ahmet kendisini almak istedi ama ilk yarının sonlarına doğru sert bir oyun izliyoruz. Çok güzel bir pas kaleciyle karşı karşıya ve durum üç iki oluyor. Mehmetcan'ın gecesi. Los SAKATLİCOS takımı tekrar geliyor. Uzaklardan çok güzel bir gol. Fark ikiye çıktı. Kaleye yakın bir noktadan free kick kullanılıyor. Direkten döndü top. Top defansa kadar geldi. Ve ilk yarı bitti. Maçta ikinci yarı Los SAKATLİCOS takımı iki farklı önde. Bakalım ikinci yarı bizi neler bekliyor. Tellerde bir mücadele. Bir müdahaleyle topu ufak bir şekilde olsa bile uzaklaştırabildi. Sola doğru kaleciyle karşı karşıya. Ve durum dört üç oluyor. Şimdi bir pompacılar hata. Ceza sahasına kadar gitti top ama defans tam zamanında yerindeydi. Top ufak da olsa uzaklaştı. Tekrar hata çıktı Los SAKATLİCOS takımı. Son çizgide serbest atış kullanıldı. Wow. Serbest vuruş kullanılacak. Orta sahaya yakın bir nokta. Geriye doğru kullanıldı. Tekrar içeriye doğru çevirmek istediler Mehmetcan. Topu yanlış bir noktaya gönderdi.
Korner atışı içeriye doğru kullanıldı. Bir kafa. Güzel bir goldü. Atılan golle maç beş üçlük bir skora geldi. İkinci yarının ortası, ortalarındayız. Bakalım neler olacak. Ahmet sağ çizgiye doğru oynadı. Kendisi içeri kaçtı. Tellerde birebir bir mücadele ve faul. Los SAKATLİCOS hata. Mehmetcan. Durum altı üç oluyor. Mehmetcan maçtaki gollerine devam ediyor. Sağ kanattan bir pompacılar hata içeriye doğru çevrildi. Ahmet indirdi. Göğsüyle içeriye doğru çevirmek istedi ama atak devam edecek. Frikik atışı kullanıldı kaleye doğru. Ters bir vuruş geldi ama kaleci topu çelebildi. Los SAKATLİCOS takımı tekrar bir atağa çıkıyor. Gelişine bir vuruş al. Defansta bir top kaybı Mehmetcan. Defanstan döndü top. İkinci vuruş kaleci. Defansta bir top kaybı. İçeriye doğru çevrilen top. Mehmetcan açısını daralttı iyice. Oyun hala devam ediyor. Bir kontra atak şansı pompacılar için. Çok o çok güzel organize bir atak. Kornere çıktı. Hızlı şekilde kullanacaklar korneri de. İçeriye doğru çevrilen top. Tellerden çok güzel geçti rakibini. Kaleye doğru bir vuruş. İkinci pozisyon gol. Yine Mehmetcan. Defansta bir top kaybı. Ve bir gol daha. Bir pompacılar hata Ahmet. Çok güzel geçti. İkinci rakibini de kalenin içine kadar sokuldu ama top kalecide kaldı. Atak hızlı şekilde başlayacak. Pompacılar takımı tekrar topu kazandı. Uzaklardan bir vuruş. Ve gol. Korner atışı kullanılıyor içeriye doğru. Bir kafa. Kalecide kaldı top. Sağa doğru bir top. Bir vuruş. Ve out. Kaleye doğru bir vuruş. Kalecinin müdahalesiyle top kornere çıktı. Hızlı şekilde kullanılan korner son çizgiye doğru. İçeriye doğru sokulmak istedi ama ufak bir dokunuşla top Mehmetcan'da kaldı. İkinci rakibinde geçti kaleciyle karşı karşıya. Ve Mehmetcan bir gol daha kaydediyor. Ahmet sağa doğru bırakmak istedi ama Mehmetcan bir şut daha denedi kaleye doğru.
Top uzaklaşmış değil. Ve faul. Faul atışı içeriye doğru kullanıldı. Bir topuk. Top hala oyun alanında. Kaleye kadar sokuldu. Kaleci de karşı karşıya ve bir gol daha. Uzaklardan bir serbest vuruş kullanılıyor. Kaleye doğru az farkla dışarı çıktı. Ve maç sonu.